Evet, solidcam iki buçuk eksende ikinci uygulama örneğiyle birlikteyiz arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz şöyle merdiven basamağına benzeyen e, parçamızı işleyeceğiz birlikte. iki buçuk işlerin içine gelip freze diyorum. Mevcut e, stok ya da referans atama işlemlerini gerçekleştirelim. SolidCam projesi şeklinde kaydedelim. Uygulama iki diyelim arkadaşlar. Masa üstüne kaydetsin ve ölçü sistemi metrik olacak. Tezgah türümüz Avea bin Fanuk. Referans noktası atama işlemine geçelim. Mark referans noktası bir, pozisyon bir, e, model kutusunun üst köşesi, yüzey seç, tıkla. Evet, referans atama işlemini gerçekleştirdik. Onay verelim. Burayı da onay. Bir sonraki pencere yine onay. Çünkü herhangi bir düzeltme ya da yeni ekleme yapmayacağız. Stok modelime gidiyorum. Buradan e, kutu seçimi, sonra parça seçimi, görünüm oryantasyonundan ön düzlemden bakıp şuradaki pasolarımı sıfırlayacağım. Hani herhangi bir yüzey frezeleme işlemi yapmayacağız e, bu kısımda. Create üç D model diyelim. Evet, şöyle göster dersek parçamızın ham hali bu olacak. E, onay verdim. Hedef model. Hedefimizi gösterelim. Evet, parçamızın işlenmiş halde bu. Burayı da onaylayalım. En son yine penceremizi de onaylayıp işlemi tamamlayalım. Şimdi arkadaşlar, e, bu gördüğümüz parçayı önce kendine şunu soracaksın. Sen artık iki buçuk eksende birçok komutu öğrendin. Hangi komutta işleyebiliriz? Öncelikle profil komutuyla bunu göstereceğim. Sonra bir başka versiyon çoklu havuz boşaltmayla nasıl yaparız bu işlemi ve daha pratik olarak nasıl yaparız bunu göreceğiz. Önce profil komutuna geliyorum. Burada e, geometri seçimi yapacağız ama geometri seçimi birden fazla. Dolayısıyla bu işlemi birden fazla yapacağız. Şöyle yeni diyelim.
Sol tarafta çıkan penceremizden e, sabit Z'yi ve tanjant zinciri kaldırıp, tabi yüzey seçmeyeceğiz. Yanlış oldu. Şu zincir bire sağ klik sil diyelim. Şuradaki line'ımızı seçeceğiz. Onay verdim. Yukarıdan da tekrardan onaylıyorum. Takım kısmına gelecek olursak sol alt taraftan freze takımı ekleyeceğiz. Önce tanımla diyelim tabii ki. Şuradan freze takımı ekle. Tarama kafayı seçiyorum arkadaşlar. Şimdi şuradaki mesafemiz elli milimetre. Şu her bir yüzeyin genişliği şurası elli milim. Hangi mesafeden söz ettiğimize de birlikte bakalım. Bakın şuradaki mesafelerimiz elli milim. E, tarama kafayla işlem yapacaksak elli milimden küçük olmasın çapımız. Hatta biraz büyük olsun. altmış milimetre seçelim. dört ağızlı olsun. Diğer e, parametrelerle oynamıyorum. <clears throat> Takım bilgisi kısmından devir iki bin, finish devrine de iki bin beş yüz diyorum. Saat yönünde bir kesme işlemi yapsın. Kaydet ve bu takımı seç diyorum. Seviyeler kısmına geldim. İşin üst düzlemi burası. Onay ver. Profil derinliği kısmına gel. Buraya tıkla. Tekrar onay ver. İsterseniz hem üst düzlemde hem de profil derinliği kısmında bir e, artı ve eksi yönlerde delta tanımlamaları da yapabilirsiniz. Daha önce bahsettiğim için e, uzun tutmuyorum bu kısmı. Şimdi geometrimizin şekli önemli. Şöyle tıklayalım. Buradan e, üst düzlemden bakalım. E, şu an solda sağ, <clears throat> sağ yaparsak burada, evet, bu şekilde olmasında fayda var. Çünkü biraz önce soldaydı. E, burayı işlemeyeceğiz biz. Dolayısıyla sağ yapıyorum bunu. Ve bir de başlangıçta ve bitişte mesafeler tanımlayacağım. Mesela otuz kurtarmıyor. Takımın parçanın dışından başlasın. Hatta kırk bile desek olur arkadaşlar. Ve kırk milim de dışarıdan çıksın diyorum. Hepsine uygula, onay ver. Bu biraz önce yaptığımız işlem üç boyut simülasyonda çarpmaları önlemek için. Şu anlık bir finish işlemi yapmayacağız arkadaşlar. Şuradan eşit aşağı adım ve kabayı aktif edip buradan da kaba paso kompansasyonunu açıyorum. Maksimum aşağı adım bir buçuk olsun. Finish kapat istemiyorum. Duvar offset sıfır. Ee, derinlik tipim sabit. İşleme sadece ileri yönde talaş kaldırsın. Arta kalan malzememiz yok. Bağlantılar kısmına geçtiğimde alçalma tipi ilerleme, yaklaşma olmasın. Burası da giriş ile aynı olsun. Ve kaydet hesapla simülasyona git diyelim. üç D katı simülasyon. Bakalım uyarı mı aldık?
Şimdi bu pencere açıkken ben şurayla oynayabiliyor muyum? Önce bir ona bakayım. Cannot execute üç D katı simülasyon. Şu işlemi sağ alt taraftan çıkalım. Şuradan ben bir stok modelimi bir kontrol edeyim arkadaşlar. Tanımla kısmından. Yani neden böyle bir hata verdiğine bakalım. Evet, ön düzleme geldik. Şuradaki pasolarımızı tekrardan sıfırlayalım. Onayla. Tekrar işleme gel, simülasyon. Şöyle simülasyon hızını azaltıp e, bir kez daha görelim. Evet, aşağı bir buçuk milimetre adım vermiştik. E, dikkat ederseniz işlemi tamamladım. Şimdi bu buradaki yüzeyin işlenmesine aitti. Ben bunu profil komutuyla yaptığım için tekrardan profil komutuna <clears throat> giriş yapıyorum arkadaşlar. Geometri seçimi kısmına geldik. Sol tarafta çıkan menümüzden tanjant zinciri ve sabit yüzeyi kaldır. Şuradaki line'ımı seç ve şuradan da gel onayla diyorum. Burayı da onaylayalım. Takım kısmına tanımla. Yine mevcut altmışlık tarama kafayı seçebiliriz. Sol taraftan freze takımı ekle. Tarama kafası. altmışlık bir takım seçelim. Takım bilgisi kısmından da yine iki bine iki bin beş yüz devirlerimi giriyorum. Kaydet ve bu takımı seç diyorum. Seviyeler kısmından işin üst düzlemi bu sefer neresi olacak? Burası olacak arkadaşlar. Onay verdik. Profil derinliği kısmına geliyorum. Profil derinliği kısmı neresi olacak? Bu yüzey, onay ver. Teknoloji kısmına gel. Takımın geometrisini bir kontrol edelim. Görünüm oryantasyonundan izometrik baktım. Daha doğrusu üst düzlemden baktım. Yine sağ yönde olması lazım. Şuradaki mesafelerimizi de yine kırka kırk olarak ayarlayalım ve onay verdim.
Finish'i kapatıyorum. Eşit aşağı adımı kabayı açıp yine iki milimlik bir, daha doğrusu adım değişmesin. Bir öncekiyle aynı olsun. bir buçuk. Kaba pasoyu aç. Duvar offsetini sıfırla. Gelişmişte bir şey yok. Ee, bağlantılar kısmında yine yayı kapatıyoruz. Buradan da kapat. Kaydet, hesapla ve simülasyona git diyorum. Katı simülasyon. Evet, bakın ikinci seçtiğim yüzeyi de işleme işlemini gerçekleştirdi. Şimdi bu pencere açıkken sağ alt taraftan kaydet kopya diyorum. Bir kez daha bu işlemi çünkü kullanacağım. Geometri seçimine yeni diyerek geometri seçimini revize edeceğiz. Nereden? Şuradan tanjant zinciri ve sabit Z'yi kaldırıyorum. Bu sefer gelip burayı seçiyorum. Ee, tabii yüzey değil arkadaşlar. Özür diliyorum. Şunu sildim. Şuradaki line'ımı seçeceğim. Onay verdim. Buradan da onayladım. Takım bakın aynı. Seviyeler kısmında işin üst düzlemi bu sefer burası. Profil derinliği de neresi? Bu yüzey. Evet, onay ver. Teknoloji kısmında geometriyi bir kontrol edelim. Şuradan üst düzlemden bak. Ee, evet, bu sefer sola alacağız. Bakın bu şekilde olması lazım. Mesafeyi de yine çıkışta ve girişte kırkar milimlik veriyorum. Onay ver. Ee, başka bir şey var mı burada? Şu anlık gözükmüyor. Bağlantılar kısmında bunlar zaten default konumuyla aynı kalacak. Çünkü kaydetmiştik. Kaydet, hesapla ve simülasyona git diyorum. Katı simülasyon. Evet, bu kısmı da işledi. Benim mevcut parçanın geometrisi oluşmuş oldu. Şimdi ise bunu sağ alttan kapatalım arkadaşlar. İşler kısmına sağ klik yapalım. Toplu simülasyonunu görelim. Birazcık simülasyon hızını arttıralım. üç D katı simülasyon. Simülasyon başlasın. Evet, gördüğünüz gibi işlem tamamlandı arkadaşlar. Bu arada bunlara ekstra finish işlemi de uygulayabilirsiniz. Mesela şu ilk işlemi yaptınız ya, şu yüzeyi frezelediniz. Buna ekstra finish işlemi tanımlayabilirsiniz. Şimdi bunları gördük. Bu işlemi farklı bir şekilde nasıl yapabiliriz? Bunu göstereceğim sizlere. Dolayısıyla yaptığım C A M işlemlerini sağ klik yapıp siliyorum.
Bakın burada daha önce sizlere gösterdiğim çoklu havuz boşaltma komutu vardı. Komuta tıklıyoruz arkadaşlar. Bu işlemi daha pratik nasıl yaparız bunu göstereceğim. Sonrasında yeni geometri seçimi yapacağım. Şurada dairesel cep e, çap filtresi uygula kısmını kapatıyorum. Ve yüzeyimi, işlenecek herhangi bir yüzeyi seçiyorum. Zaten e, program otomatik tüm yüzeyleri algıladı. Bakın görüyor musunuz? Buradan en üst yüzey. Bunu sileceğim. Bununla işim yok. Burayı frezelemeyeceğiz çünkü. Burası, evet burası ve burası. Tamam. Gel buradan onayla. Takım kısmına tanımla diyoruz. Tarama kafa seçimi yapacağız yine. Evet, bu mevcut takımımız yine olabilir. altmışlık tarama kafa. E, takım bilgisi kısmında devirlerimiz de bu şekilde. Kaydet hesapla diyelim. E, daha doğrusu bu takımı seç diyelim. Seviyeler kısmına geldim. İşin üst düzlemini sordu bana. Burası. Onay ver. Eşit adım, uyarlanmış adımlamayı da açalım. Maksimum aşağı adım bir milimetre olsun ya da bir olsun. E, teknoloji kısmına geldim. E, burası kontür, tarama ya da tarama artı finish de olabilir. Yani değiştirebiliriz. Herhangi bir hata almayız bu aşamada. Minimum çalışma işte takımın yüzde ellisi kullanılsın. Son kesim yapsın. Arta kalan malzeme yok. Duvar offseti yok. Kontür kısmında başlangıç noktası iç taraf. Köşe yumuşak diyebiliriz. Ee, yine yön tırmanarak takım yolu bağlantısına yine yumuşak diyorum. <coughs> Açık havuzlar kısmında e, tek yön veya zigzag e, seçenekleri mevcut. Tek yön olarak işaretlensin. Gelişmiş kısmında herhangi bir şeyimiz yok. Bağlantılar kısmında takımın e, girişi helisel mi olsun ya da olmasın mı? Bunu seçebiliriz. Helisel kalabilir. Şuradaki değerler zaten yanlış olduğunda hesapla dediğinizde hata verecektir arkadaşlar. Yaklaşma tipi de mesela teğetsel olsun. Bu şekilde default değerleriyle kalsın. Kaydet, hesapla ve simülasyona git diyelim bakalım. üç D kat simülasyon başlat. Evet, ilk yüzey, ikinci yüzey ve son yüzey. Gördüğünüz gibi çoklu havuz boşaltma komutuyla biraz önce profil komutuyla yaptığımız işlemi tek seferde yaptık. Yalnız ben burada şuna da bakmak istiyorum. Simülasyon penceresi açık iken e, şöyle aşama aşama bir deneyelim. Bakın geldi, geldi, evet yaklaştı. Dikkat ederseniz takımımız dışarıdan geliyor arkadaşlar. Bu bizim istediğimiz bir yöntemdir. E, mesela şöyle yapalım. Ben eğer e, mesela yaklaşma yok dersem, burayı da giriş ile aynı dersem, bir görmek istiyorum üç D kat simülasyonda bunu.
Bakın direkt daldı. Görüyor musunuz? Veya şuradaki girişi de yok diyelim. Tamam mı? Ön izlemeyi bir görelim birlikte. Şuradan da aşama aşama görelim. Yani burada girişin e, helisel olmasında fayda var. Yaklaşmanın yay ya da teğetsel olmasında yine fayda var. Mesela yay dersek daha mantıklı olabilir. üç D kat simülasyon. Yani bir yay çiziyor işlemi yaparken, görüyor musunuz bakın. Birazcık hızlandırıp şöyle başlatırsak. Evet, olay bu kadar basit. Detaylarından da bahsetmiş olduk. SolidCam iki buçuk eksende freze ikinci örneğimizi de birlikte detaylı bir şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha güzel örneklerle görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.